Ne demek aldılar? Kim aldı? Nereye aldı? Ne anlatıyorsun sen bana? Nasıl olur bu? Bordo bereliler. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Aptal herif. Ona kaçmasını söylemiştim. Bordo bereliler Novak'ı almış. İstanbul'a getirmişler. Hastanede yatıyor.
Novak konuşursa bu hepimiz için çok tehlikeli olur efendim. İzin verin bu işi hastanede hemen bitireyim.
Hayır. Bunu taburcu olduğunda yapacağız. Jack, Birileri Var programının yapımcısı. Neydi o kızın adı?
Berna mı?
Ha, ona ihtiyacımız olacak.
Ne oldu?
Novak'ı aldılar. Peşine düştüğümüz Bordo Berelilerin işi.
Nerede?
Hastaneye yatırıldığını öğrendim. Senden istediğim Berna'yı oraya gönder. Hastanede olup biten her şeyi öğrenmek istiyorum.
Berna hırslı ve tuttuğunu koparan biri. Bir süre sonra uyanırsa başımıza bela olur.
Şu anda benim için faydalı olması önemli. Gerekirse basın şehidi olarak tarihte yerini alır.
Evine hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Rahat ettin mi evde?
Sayılır. Tek sorun yiyecek bulamadım.
Niye? Dolapta vardı, çorba vardı. Niye yemedin?
İşkembe çorbası. Almayayım canım. Gerçekten nasıl içiyorsunuz onu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ağzın tadını hiç bilmiyorsun.
Bana hala güvenmiyorsun değil mi?
Sence?
Peki madem.
Al öyleyse. Sen de dursun. <laughs> Çok profesyonelsin.
Sen de öyle. İğnesini çıkarttım silahla güzel meydan okuyorsun.
Ama unutma. Kelepçeden kurtulmak benim maharetim.
İstesen hareket dahi edemezdin.
Hmm. Kelepçeden kurtulmamı ve böylece sözlerimde ne kadar samimi olduğumu görmek istedim.
Aferin sana.
Artık sakince konuşabilecek miyiz?
Bilmem.
Novak ne oldu? Yakaladın mı?